Tam yirmi yedi sene. yirmi yedi sene Topkapı Sarayı'nda Şimşirlik denilen bir bölgeden dışarı çıkamadı. Daha sonra Sultan üçüncü Osman'ın ölümüyle sakinliğin bozulduğu bir dönemin hükümdarı olacaktı. Tahta çıktığında kırk yaşındaydı. Sultan üçüncü Mustafa. on sekizinci yüzyılın dünyadaki gelişmeleri ve Osmanlı'nın yavaş yavaş parçalandığı dönemde tahta geçen üçüncü Mustafa yirmi yedi yıl kafes hayatında çok doğru bir şey yaptı. Kendisini geliştirdi. Sürekli okudu. Hatta öyle söylerler ki tıbba bile ilgisi vardı. Kendinin zehirlendiğinden kuşkulanmış ve okuduğu kitaplardan kendini tedavi etmişti. Böyle söyleniyordu. Sultan üçüncü Mustafa tahta geçtiğinde aslında Osmanlı Devleti yapısal olarak günden güne geri düşmekteydi. Tam bu noktada çok doğru bir adım attı. İyi bir devlet adamını vezirliğe getirdi. Dahası zaten vezir olan bu paşayı yerinde bıraktı. Koca Ragıp Paşa. Koca Ragıp Paşa Osmanlı Devleti'nin yetiştirdiği müstesna isimlerden biriydi. Bir kere şairdi ama aynı zamanda filozofça bir tarafı da vardı. Bunun yanında devlet olaylarına çok gerçekçi bakıyordu. Bu dönemde, yani on sekizinci yüzyılda olaylara gerçekçi bakan bir devlet adamı Sultan Mustafa'nın en önemli şansı olmuştu. Sultan Mustafa ilk olarak devletin sorunlarına el attı. Bunların başında maliye geliyordu. Çünkü Osmanlı Devleti gelişen dünya karşısında gün be gün mali bunalıma sürükleniyordu. Ama kapsamlı bir şeyler yapılamadı elbette. Herkesin bildiği bir adım atıldı. Masraflar kısıldı, rüşvet önlenmeye çalışıldı. Peki bu bir şifa mı olacaktı? Belki anlık olarak olabilir ama çok da olmadı. Fakat asıl mesele geliyordu, ordu meselesi. Çünkü Osmanlı orduları sürekli Batı karşısında mağlup oluyordu. Bir şeylerin ters gittiği artık devlet adamları tarafından da çok net anlaşılmıştı. İşte bu noktada üçüncü Mustafa birinci Mahmut'un açtığı kapıdan bir adım attı. Yabancı uzman getirilecekti. Arandı, tarandı, Fransa'dan bir uzman Baron de Tott getirildi. Baron de Tott'un temel görevi topçu ocağını ve topçulukla ilgili her türlü askeri birimi reform etmekti. Gerçekten bu konuda da başarılı olundu. üçüncü Mustafa'nın attığı en önemli adımlardan birisi buydu. Peki ya Yeniçeriler? Onlarla ilgili ne yapıldı? Elbette ki hiçbir şey. Çünkü maazallah Yeniçerilere dokunan yanardı. Hala ikinci Osman'ın, yani Genç Osman'ın acı hatırası zihinlerdeydi. O yüzden Yeniçeriler tabiri uygunsa bypass edildi ve diğer askeri ocaklar güçlendirilmeye çalışıldı. Ama bu dönemde, yani on sekizinci yüzyılda Osmanlı'nın üzerinde kabus gibi bir dış tehdit vardı. Rusya. Çar birinci Petro'nun temelini attığı yeni Rusya, Büyük Rusya hayali gün be gün Osmanlı'nın üzerindeki etkisini arttırıyordu. Rusların en büyük hayali Karadeniz ve Boğazlar üzerinden Akdeniz'e, yani sıcak denizlere inmekti. Artık Petro yoktu ama Petro'dan sonra gelenler onun ortaya attığı bu doktrine sıkı sıkı bağlanmışlardı. Ve Rusya tahtında enteresan biri vardı. Bir kadın, bir çariçe, Çariçe ikinci Katerina. Petro'nun vasiyeti üzerine Rus çarları eşlerini Almanlardan alırdı. Aslında hayata gözlerini bir Alman olarak açan bu kadın daha sonra Rus İmparatoriçesi olacaktı. Ve kökten Rus olanlara rahmet okutacak kadar da azılı bir Rus milliyetçisiydi. En büyük hedefi Petro'nun vasiyetine uyarak Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırmaktı. Ha, bu arada okumayı severdi. Avrupa'nın o dönemki önemli filozoflarını davet eder, onlarla sürekli mektuplaşırdı. İşte bunlardan birisi olan aydınlanma çağının önemli adamı Voltaire sık sık Çariçe'ye mektup yazardı. Bir mektubunda şöyle demişti: Sizin Türkleri öldürmeniz beni çok mutlu ediyor. Eğer hümanist, yani insancıl düşüncelerim olmasa ben de şu dünyadan gitmeden birkaç Türk öldürme keyfine varmak isterdim. İşte Çariçe böyle birisiydi. Tam bu noktada Osmanlı Devleti ile Rusya gerildi ve Balkanlar üzerine Rusya'nın inmesinden dolayı çıkan siyasi anlaşmazlıklar bir savaşı meydana getirdi. İşte Sultan üçüncü Mustafa bir savaşla yüz yüzeydi. Ama yanında bir devlet adamı vardı. Ciddi bir devlet adamı. Koca Ragıp Paşa. Koca Ragıp Paşa padişahı Rusya ile olan bu krizi savaşa çevirmemesi için uyardı. Padişah buna öfkelendi. Dedi ki, neden çekiniyorsun? Mesele paraysa İstanbul'dan Edirne'ye kadar altın keselerini dizerim ben. Dizersiniz tabii padişahım dedi. Ama ne devletimiz ne de ordumuz eski ordu değildi. Eskiden aslanlar gibi kükreyen bu ordu şimdi dişleri, tırnakları sökülmüş yaşlı bir aslan gibidir. Yani demek istiyordu ki başımıza bela almayalım. Bu işi diplomatik yollarla çözelim.
Koca Ragıp Paşa o kadar güçlü bir figürdü ki padişah bu krizi savaşmadan çözmeye ikna edildi. Ama kader buna izin vermedi. Koca Ragıp Paşa hastalandı ve hayata gözlerini yumdu. İşte bu Osmanlı'nın en büyük şanssızlığı olacaktı. Ondan sonra gelen devlet adamları padişahı Rusya ile savaşma konusunda çok çabuk ikna ettiler. Neler mi söylediler? Devlete güvenilmesi gerektiğini, Rusları çok çabuk yenebileceğimizi, hatta kimileri rüyasında Saint Petersburg'da ezan okunduğunu gördüğünü söyledi. Padişah buna çok çabuk kandı ve Rusya ile savaş başladı. Aslında Çariçe ikinci Katerina da tam olarak bunu beklemekteydi. Ve Rus ordusu Romanya üzerinden Osmanlı topraklarına girdi. Şimdi hem Balkanlar hem de Kırım bir savaş alanıydı. Osmanlı orduları beklenildiği gibi Rusları yenmek şöyle dursun, üst üste bozguna uğradılar. Hatta öyle oldu ki İsmail Kalesi önlerindeki Kartal Ovası'nda yüz seksen bin kişiden oluşan Osmanlı ordusu kırk bin kişilik Rus ordusu tarafından mağlup edilmişti. İşte Koca Ragıp Paşa'nın dedikleri aynıyla çıkıyordu. Bu da yetmedi. Baltık Denizi'nden yola çıkan bir Rus donanması Baltık Denizi'ni geçti, Manş Denizi'nden indi, Cebeli Tarık Boğazı'ndan girdi, Akdeniz'i boydan boya aştı, Mora önlerinde Osmanlı donanmasıyla bir savaşa girişti. İki taraf da üstünlük sağlayamamıştı ve Osmanlı donanması büyük bir tedbirsizlikle Çeşme limanına çekildi. Ha bu arada Rus donanmasına yardımcı olarak İngiliz uzmanlar vardı. Bunu gören İngiliz amiral bir savaş planı yaptı. Osmanlı ordusunun çok sıkışık bir halde Çeşme limanına demirlemesi kaçırılmayacak bir fırsattı. Küçük yangın gemilerini ayarladı ve şaşırtma bir saldırı düzenleyerek Osmanlı gemilerinin dikkatini başka bir yere çekti. O toz duman içerisinde giren yangın gemileri yan yana yanaşık demirlemiş olan Osmanlı gemilerine bir saldırı düzenledi. Sonuç ne mi oldu? Tam bir felaket. Osmanlı ordusu bir gemi hariç tamamen yakıldı. Kırım karışıklıklar içerisindeydi. Osmanlı orduları Balkanlarda Rusları durduramıyordu. Kartal Ovası'nda büyük bir hezimet alınmıştı ve şimdi donanma da yoktu. Üçüncü Mustafa çaresiz barış istedi. Padişah barış istemişti ama Rusya'nın bunu dinleyeceği yoktu. Savaş yine tüm hızıyla devam etti. Barış bir sonraki döneme, yani Sultan üçüncü Mustafa'nın göremeyeceği kendisinden sonra gelen halefinin dönemine kalacaktı.
Tabii ki üçüncü Mustafa bu dönemde reform çalışmalarını da devam ettirmek istiyordu. Donanmanın yok edilmesi onda bir fikir uyandırdı. Uzman subaylar getirilecek ve artık cephede yenemediğimiz bu Batılılar gibi asker olacaktık. Bir okul kurdu. Mühendishane-i Bahri Hümayun, yani Yüce Padişah'ın Deniz Subayı Okulu. Bu okul gelecekteki Türk amirallerini yetiştirecek ve Deniz Harp Okulu'nun temelini atacak olan okuldu. Sultan üçüncü Mustafa okumayı severdi ama en büyük yaptığı yanlış Koca Ragıp Paşa'nın söylediklerini kitaplardaki bilgileri okuyup aklına alması gibi elbette tutmaması oldu. Ha, bu arada Sultan üçüncü Mustafa ciddi bir şekilde de astroloji düşkünüydü. Farklı ülkelerden astrologları getirir ve onları dinlemekten keyif alırdı. Bir gün şöyle bir hadise oldu. O dönemde yükselen bir değer, yani bugünkü Almanya'nın çekirdeğini oluşturacak olan Prusya Krallığı yükselmekteydi ve başında dünya savaş tarihinin en önemli isimlerinden birisi olan ve aynı zamanda da Prusya Kralı olan Büyük Frederick olarak anılan bir kişi vardı. Sultan üçüncü Mustafa Büyük Frederick'le mektuplaşıyordu ve ondan üç tane müneccim yani astrolog istedi. Tabii ki Büyük Frederick'in ona verdiği cevap çok manidardı. Dedi ki sultana, benim üç tane astroloğum var. Birincisi tarih okumak ve tarihte olanlardan ibret almak. İkincisi hazineyi daima dolu tutmak. Üçüncüsü ise dedi, orduyu her zaman savaşa hazır tutmak. Aslında verilen cevap manidardı. Ama Sultan üçüncü Mustafa dönemi bunu kavramak için henüz çok erkendi. Kavrandığında ise geç olacaktı. Ruslarla yapılan savaşlar, üst üste bozgun haberleri, donanmanın yakılması, sürekli gelen bu acı haberler sultanın sağlığını gün be gün bozdu. Sultan geceler boyunca uyumuyor, durumun içinden nasıl çıkacağını düşünüyordu. Bu düşünceler önce zihnini sonra bedenini sardı ve yavaş yavaş sultanın bedeni bu sıkıntıyı taşıyamaz hale geldi ve bir gün geçirdiği felç sonucu hükümdar bu dünyadan ayrılıp gitti. Artık Osmanlı Devleti gerçekten içinden çıkılmaz olan bir girdaba doğru sürükleniyordu.